Selam, English Central'dan ben Gamze. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzda ben okullarda öğretilmeyen ama İngilizce'de günlük hayatta kullandığımız kelime ve kalıpları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu vereceğim örneklerle mesela film veya dizi izlerken karşılaşıyoruzdur diye düşünüyorum ama direkt anlamını bilmiyorsak bize çok saçma gelebilir. Mesela bir örnek I see. Şimdi see görmek demek. I see görüyorum demek. Ama mesela birisi diyor ki ya böyle böyle oldu. Cevap olarak I see diyor. Görüyorum. Şimdi çok saçma gelebilir. Ama günlük hayatta I see'nin anlamı anlıyorumdur. Tamam demektir. Mesela I couldn't make it to the party yesterday night. Yani dün gece partiye gidemedim. Oh, I see. Yani anlıyorum, tamam şeklinde bir cevap veriliyor. Orada işte görüyorum kullanılmıyor. Başka bir örnek how come. How nasıl demek. Come gelmek demek. Nasıl geldin, ne yaptın, ne ettin bir anlamına gelmiyor tabii ki. Buradaki söylenmek istenen şey nasıl yani? Tam olarak çevirisi bu diyebiliriz. Nasıl ya? Nasıl yani? Daha çok böyle resmi olmayan bir soru gibi düşünebiliriz. Mesela I won't be able to come to the meeting. Bugün toplantıya gelemeyeceğim. How come? Nasıl ya? I feel you. Feel hissetmek demek. Seni hissediyorum anlamında kullanılmıyor bu. Bugün ben bu cümleyi kullandım. Yani daha doğrusu bir arkadaşım bana kullandı. Ben saçlarımı kestirdim. Bangs. <laughs> Kahkül yaptırdım. Çok kötü oldu. Arkadaşıma da fotoğraf attım. Dedim ki ben bunu hiç şekillendiremiyorum. Bana dedi ki I feel you. Seni anlıyorum. Çünkü o da kahkül kestirmişti ve benim gibi aynı süreçlerden geçmiş. Bana hani beni iyi anladığını, empati yapabildiğini ifade etti. I feel you diyerek. Evet, neyse konuyu değiştiriyorum. Mesela yanlış bir şey yaptınız. Benim hatam diyeceksiniz. Orada my bad diyebilirsiniz. Benim kötüm falan anlamına gelmiyor. Benim hatam demek oluyor. Bir cümleyle örneklendireyim. You forgot to send the email. Oh, my bad. Şimdi bana mail geldi. Tam mailden bahsederken iti an çomağı hazırla diyebiliriz. Hatta bunun için de size bir kalıp öğreteyim ben. Speak of the devil. Aynı bizdeki iti an çomağı hazırla, tam senden bahsediyorduk anlamında. Speak of the devil kullanılıyor. It's up to you. It's up to you sana kalmış. Yani mesela should we go out or should we eat at home? Yani evde mi yiyelim, dışarıda mı yiyelim? It's up to you. Yani karşınızdaki kişiye atmak istiyorsanız topu, kararı o alsın istiyorsanız it's up to you diye bir kalıp var, onu kullanıyoruz. Çok sık kullanılan ve bence asla bir okulda öğretilmeyecek bir kelime bummer. Yani mesela işte saçım böyle oldu, kötü oldu. Bir arkadaşım bana ah bummer diyebilir. Bummer burada yazık. Ne yazık anlamına geliyor. Oh, the concert was cancelled. Oh, bummer gibi kullanılıyor. Çok sık kullanılıyor İngilizce'de, Amerika'da. You bet. Peki bu ne demek? Tabii ki, kesinlikle demek. Are you going to come over for dinner tonight? You bet. Kesinlikle. Geliyorum. Can I borrow your pen? Kalemini ödünç alabilir miyim? You bet.
Şeklinde cevap verebilirsiniz. Evet, hit the road ne demek? Hit vurmak, road yol demek. Yola mı vuruyoruz demek? Bu hayır, yola koyulalım demek. Örnek vereyim mesela. We should hit the road before it gets dark. Yani hava kararmadan yola koyulalım hadi diyoruz. Hang in there, you little buddy. Bunu da çok fazla duyuyorum ben film falan izlerken. Dayan, sabret demek. I'm having a really tough week. Çok zorlu bir hafta geçiriyorum. Hang in there. It will get better. Yani sabret, iyi olur, düzelir. Aniden, hiç beklenmedik bir şekilde işte biriyle karşılaştınız, mesaj geldi, bir şey oldu. Burada biz out of the blue diyoruz. Ne alaka ya, mavi falan geçiyor içinde ama vallahi bunu kullanıyoruz. Out of the blue. He called me out of the blue after years of no contact. Yani diyorum ki yıllarca hiçbir iletişim olmadıktan sonra beni böyle aniden birden aradı. Biraz saçma gelebilir belki, break a leg. Bacağı kırmak demek. Ama bu aslında şu anlama geliyor. Şans diliyorsun break a leg dediğin zaman. I have a really important meeting today. Bugün gerçekten çok önemli bir toplantım var derse birisi. Break a leg. Bol şans <laughs> diyebilirsiniz. Cut to the chase. Bu lafı dolandırma, Hatice'ye değil neticeye, hani artık sadede gel anlamında kullanılan bir kalıp. Mesela birisi anlatıyor, anlatıyor. İşte girl, I don't have enough time. Like let's cut to the chase. Yani çok fazla vaktim yok. Hani hemen sadede gel. Yine çok sık kullanılan bir kalıp under the weather. Feeling under the weather. Havanın altında hissetmek kendini. <laughs> Aslında bu da kendinizi kötü hissettiğinizde, işte biraz hasta gibi, biraz keyifsiz hissettiğinizde kullanabileceğiniz bir ay kalıp. Ay tırnağımı büktüm. Neyse, başka örneğe geçelim. It's not rocket science. Roket bilimi değil. <laughs> Bunu nasıl kullanabiliriz peki İngilizce'de? Mesela diyorum ki ben I don't know how to fix this. Yani bunu nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Siz de diyebilirsiniz ki it's not rocket science. Yani çok zor bir şey değil anlamında kullanılıyor. Son olarak call it a day. Bu paydos etmek, bugünlük yeter anlamında kullanılan bir kalıptır. We have done enough today. Let's call it a day. Hani bugün yeteri kadar iş yaptık, paydos edelim. Bugünlük yeter anlamında kullanılıyor. Evet arkadaşlar, son cümlemden de anlayacağınız gibi bugünlük vereceğim örnekler bu kadardı ama söyleyeceklerim bu kadar değil. Tabii ki de size yine harika bir haber vermek istiyorum. Bu videomuzda da yine iki kişiye bir aylık ücretsiz EnglishCentral üyeliği hediye ediyoruz. Ve bu hediyeyi kazanmak için yapman gerekenler çok basit. Aşağıda yorumlara en çok seyahat etmek istediğin, görmek istediğin şehri yaz. Biz de yorumlar arasından onuncu ve otuzuncu kişiyi seçip iletişime geçerek hediyelerini iletiyor olacağız. Videomuzu sonlandırmadan önce yine English Central'dan birazcık bahsetmek istiyorum. English Central'a üye olduktan sonra sizlere bir adet ücretsiz deneme dersi hediye ediyoruz. Bu deneme dersi sayesinde sizler hem English Central'ı deneyimlemiş oluyorsunuz. Bizler de sizlerin İngilizce seviyenizi öğrenmiş oluyoruz. Bu deneme dersi dışında da tabii ki de sistemimizde bulunan otuz binden fazla eğitici videoları izleyerek de pratik yapabilirsiniz. Aynı zamanda kelime öğrenme araçlarını kullanabilir, yapay zeka destekli sohbet robotu Mimi ile de İngilizce pratik yapabilirsiniz.
English Central'a kayıt olmadıysanız kayıt olmayı unutmayın ve bol bol İngilizce pratik yapın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. See you!